Please. Last call. Passengers booked on Anadolu Jet.
Antalya Belek Belek'e doğru yol alıyoruz şu anda. Şöyle şuradan çekeyim.
Yarım haftada on yedi kilometre.
Lara Oteller bölgesine doğru ilerliyoruz. Lara Oteller bölgesindeyiz. Şu hangi otelde? Yeni yapılan.
İkinci mi burası?
Delphin Diva. Şu kırmızı otelde Delphin Palace iki bin sekizde.
Ortada bir tane daha Delphin Imperial var.
Bir sezon çalıştım bu otelde iki bin sekizde. Şöyle görüyorsunuz. Kırmızı ışıklar bile yapmışlar. Gelişmiş burası.
Okumayacağım.
Bizim zamanımızda tarlaydı burası ya. iki bin sekiz yılında bu otelde çalışmıştım. Olduğu gibi duruyor. Burada Concord vardı değil mi? Ha. Concord vardı.
Ayhan abi çalışıyordu burada.
Ayhan T R T'de şimdi.
T R T'de mi?
Bizim zamanımızda Concord iyi bir otel değildi.
Kimde mi?
Delphin en iyisi buranın.
Bu bölge bittik ya, burası iyi değil.
Bu bölge bilmiyorum artık. Belek bölgesi en iyi Antalya'da. Otel açısından. Benim ilk turizme başladığım yıllar iki bin dört. Şurada At G B ne? Yeni mi açıldı?
Şey bilmiyorum, otel değil galiba.
Olabilir bir tesis falan. Buralar şehir olmuş ya.
Büyüdü yavaş yavaş.
Bisiklet yarışmaları falan buradan gidiyor. Bu buradan geçiyorlar. T R T'de.
Belek'ten geliyor Boğazkent'e.
Kundu. Bu göl halen duruyor be. Balık tutuyorlardı burada.
Nehirde Belek'ten geçiyor, Boğazkent'ten oraya bir tane oraya gidiyor. Ama yürü be kardeşim.
Eğitim tesisiymiş.
Abi lan son işte gerizekalı.
Şuraların çamları on numara ya.
Burası gece çok şey oluyor ya. Çok inanılmaz bir görüntü oluyor. Sadece farın ışığını görüyorum. Başka bir şey yok. Aydınlatma yok.
Işık yok. Bizim sert buralarda herhalde.
Kim?
Sert. İleride mi hala?
Değişti diyorum ya işte. Burası da Topkapı Palas burasıydı. Swan oldu.
Ha.
Orası da Kremlin'di. Değişti ismi.
Topkapı Palas'ı hatırlıyorum. Burası ilk otel.
Ha?
Buranın ilk oteli.
Değil. Yok. Ayhan abinin babası beni buraya sokacaktı.
Aa, şurası da iki bin sekizde yeni açıldı.
Oradan.
iki bin sekizde yeni açılmıştı.
Eski adıyla. Titanic adı.
Ya işte.
Erdi ile gelmiştik ya.
Aralık'taydı. Vallahi buralar Paris olmuş ya. Işıklandırmalar.
Ya burada var, orada yok şimdi.
Expo fuar alanı, Aksu, Kumköy, Kadriye, Belek, Serik.
Ana yola çıkıyor işte o yol.
Buraları biliyor musun ya? Teknelere bak be. Çok eskiden bak şu buralarına var mıydı ya?
Temiz, temizlemişler.
Şeye gittin mi?
Nereye?
Land of Legends.
O ne?
Rixos yaptı işte.
Ha.
Efsane yer.
Rixos'un şey oteline gittim. Belek'teki oteline gittim.
Orası sadece otel değil ama. Alışveriş merkezi, kaydıraklar, luna parklar, devasa.
Şu ışıklandırma olan yer Mardan mı?
Evet.
Antalya Spor bir ara burada oynuyordu.
Otel şeyidir o ya.
Futbol dediğimi bizden sorulur. Futbol sahaları. Sezon nasıl? Ölü.
Şu an uykuda.
Aykut diyor ki bu sene zor diyor, ben yatarım bu sene diyor.
Açılacak Haziran'dan sonra.
O da öyle dedi. Sonradan belki açılır dedi.
Ama on beşinden sonra gelecekmiş usta.
Teklif Rus geldi, uçakta vardı.
Ukrayna aldı onlar ya.
Olabilir. Sabah dokuzdan sonra onun içine girmen tehlikeli ve yasak.
Gece mi yapıyorlar?
Bunalt. Ha?
Gece mi yapıyorlar?
Sabahın dördünde beşte kalkıyorsun. Çiçeğini meyveni topluyorsun. Ondan sonra işin bitiyor. Bütün gün evdesin. Yoksa sıcaktan yanarsın sıcak seranın içinde.
Bunlar da uçtan. E çiçek nasıl yanmıyor?
Çiçek nasıl yanmıyor? Çiçek yetişiyor işte o sıcaklıkta. Sıcaklığa ihtiyacı var onun. Şu pencereleri açıyorlar. Yoksa yanar.
Bu şey yok. Tramvayı ta şeye kadar götürecekti de. Projesini iptal ettiler.
Alanya'ya kadar. Alanya'ya kadar gidecekti. Şey buradan metro, tram, şeyli hat.
Bunu kazanamayınca öyle kaldı. Yenisi de yaptırmadı.
Yeşil sahaları görüyorsunuz. Yeşil sahalar bomboş. Top oynayan yok. Bu havalimanından e, deponun oraya kadar metro varmış.
Yani
Eskiden yoktu.
metro değil, tramvay.
Taksilere muhtaçtık biz. Tramvay işte. Raylı hat. Şu tepelerde çok az karlar var. Uçaktan gördüm.
Az kaldı zaten.
Ey gidi hey. Şeye mi geldik biz? Astarya'nın oraya geldik.
Hangi hasta?
Belek'e direkt mi çıktık?
Belek'teyiz şu an. Kadriye'nin yakınlarındayız.
Tamam, Astarya diyor. Kulüp Astarya, benim çalıştığım otel.
Yarın gideriz bu şeye. Land of Legends.
Kundu'dan Belek'e direkt yol yapmışlar. on numara.
üç yüz üç ne bu? Coral Travel.
Rus şirketi bu.
Rus şirketi. Rus şirketi burada iş yapabiliyor mu?
Ne yapmışsın?
Bizim, bizim turlar yok o zaman.
Ha, bu misafiri getiriyor. Tur değil.
Direkt otobüste mi götürüyor?
Havaalanından getiriyor işte, otellere dağıtıyor.
Hayır, bizim Türkler niye yapamıyor?
Yapıyor onlar da. Ya bunun büyük ihtimal yarısı Türkiye'dir, yarısı Rus'tur şey, şirket ortaklığı.
Gene aynı terane. Onların parasıyla, bizim yetkimizle. Beş yıldız. Bu otel çok eski bir otel. Hatırlıyorum. Buradan da Kaya, Kaya otellerine orada da çalıştım.
Aynen. Kaya Palazzo var orada.
Kayaya dönen yerler.
Burası hala şey Kadriye şu anda.
Halka açık sadece yüzme yeri burada şu arada var.
Abi Belek'e gelme. Olur mu ya? Belek'te de var.
Belek'in ilerisinde vardır orayı bilmiyorum.
Boğazkent'te var, Belek'te var. Orayı şimdi yaptılar.
Boğazkent, Serik, Alanya, şurada az ilerisinde Kadriye.
Otel şey gibi oldu. Otel şey gibi oldu yani. Gittiğin zaman şezlong mezlong on numara. Çim alan. Müthiş.
Buralar köy gibiydi ya bizim zamanımızda.
Köy.
iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı, iki bin sekiz, iki bin yediye es geçtim o iki bin yedi, altı yıl.
Adam benim şarkıyı dinliyor.
Belek. Belek'te iki otelde çalıştım. Kundu'da bir otelde. Geri kalan hep şeyde, Manavgat tarafında. O Manavgat'ın da şeyini seviyorum. O ırmak kenarları var ya. Nereye geldik şimdi, neredeyiz?
Ben Belek'e gidiyoruz yavaş yavaş.
Belek'in içi mi bura?
Belek'in içi daha ileride.
Gele gele Belek'e geldik.
Ben de öyle şey söyledim. O Ökbalas'a geçeceğim ben dedim. Dedi öyle bir şey yok. Zaten aynı grup zaten.
Tanıyorlar birbirlerini, hep tanıyorlar.
Bir gün sadece yardıma geldim buraya.
Sibel Can gelip duruyor buraya.
Berbat ya. Mafya, mafya değil.
Ebru Gündeş, İbrahim Tatlıses. Neyse. Golf otelleri meşhur buranın zaten. Bizim Tatmış duruyor mu?
Artık ismi değişmiş olabilir.
Öldü öldü. Salih Tat öldü. Salih Tatlıcı. Ah, Belek'in içi burası işte. Belek'in içerisine geldik.
Gloria da burası mı?
Gloria burası Sports Arena. Kışın gelip maç yapıyorlar.
Bu
Hazırlık maçları burada oluyor.
aynen. İlk otellerden ha bu da. Bu iki bin dörtte vardı.
Gloria'dan bir sürü vardı burada. Burası işte çarşısı aşağıya gördüm. P T T'si var şurada.
Yani küçük bir yer zaten Belek. Ama güzel bir yer yani öyle de. Sağ taraf otel, sol taraf çarşı. Şehir merkezine geldik. Açık otobüsler.
Traktör gidiyordu eskiden, şimdi bitti.
Eskiden bunlar traktörle yapılırdı. Şimdi otobüs. Belek City Center. Otobüs modernleşmişler.
Burada bir meydanı var işte.
Atlan Çakar da. Burayı bayağı güzelleştirmişler. Eskiden böyle değildi burası.
Yapay şelale var. Buradan geçiş var mı?
Manavgat'taki duruyor mu? Yapay.
Gidiyor.
Pazar varmış bugün burada.
Hmm. Ya beni gördüğü halde hala geliyor. Gördüğün halde geliyorsun gerizekalı.
Dönecek dönecek.
Çarşısı var işte. Hepsi aynı şeyi satıyor.
Belek'in içerisine geldi. Antalya Belek.